Arkadaşlar bugün Tetra iki yüz elli miligram kapsülü anlatacağım. Hangi kuşlara kullanılır? Nasıl hastalıklarda kullanılır? Onlardan bahsedeceğim biraz. Arkadaşlar Tetra iki yüz elli kanat düşüklüğü, kanat eklem iltihabı olan kuşlarda kullanılır. Kanat düşük olan, pusma, hafif pusma olan kuşlarımızı uygulayabilirsiniz. Arkadaşlar bu bir nevi antibiyotik. Kuşlarımıza sabah akşam verecek şekilde şimdi ayarlayacağız. Onu nasıl yaparız? Tetra iki yüz elli miligram kutumuzun içinden böyle bir kapsül, kapsül çıkar arkadaşlar. Bu kapsülü bardağın içine bir kuşa vereceksek eğer bir tane, iki kuşa vereceksek iki tane, üç kuşa vereceksek üç tane olacak şekilde beş cc şırıngayla şırıngayla bir sabah bir akşam olacak şekilde beş cc şırınga olacak şekilde bardağın içine suyu karıştıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar kapsülümüzü şimdi göstereceğim size. Kapsül bu arkadaşlar. Kapsülü ortadan ikiye böleceğiz arkadaşlar. Ortadan ikiye böldük arkadaşlar. Bardağımızın içine boşalttık. Şimdi ne demiştik? beş cc'lik su beş beş sabah akşam olacak şekilde su çekeceğiz arkadaşlar. Bardağımızın içine boşaltacağız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere beş cc cc çektik. Bardağımızın içine boşaltacağız arkadaşlar ve bunu karıştıracağız arkadaşlar. Sabah akşam olacak şekilde kuşlarımıza uygulayacağız. İnşallah faydasını göreceğiz. Karıştır arkadaşlar. Şöyle karıştıralım. Şırıngayla ağzına dikkatli bir şekilde vereceğiz arkadaşlar. beş miligram beş cc çektiğimizi kuşun ağzına damlatacağız arkadaşlar. Bu şekilde kuruma hastalığına da iyi geliyor. Vücudun bağışıklık bakterilere karşı kuşun daha dirençli olmasını sağlıyor ve iyileşmesini sağlıyor arkadaşlar. Tetra iki yüz elli ilacımız. İlacımızın kullanış amacını anlattım. Yapılışını anlattım. Bu şekilde inşallah faydalı olmuştur. Kanalıma beğen, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.